Herkese merhaba. Bugün çok güzel renkli bir konuyla beraberiz. Evet, bu haftaki konumuz London Pride. Haziran ayı harika geçti ve bunu kesinlikle size göstermek istiyorum. 2021'e başlarken Johnson Boris dedi ki maalesef Christmas'ı iptal ediyoruz.
Yes, Christmas this year will be different.
Daha sonra Notting Hill Karnavalı da iptal edildi. Derken Pride kutlamaları da iptal edilecekti ki maalesef 11 Eylül'e ertelenme kararı aldı. Ama size harika bir video hazırladım. Haziran ayı boyunca kimler neler yaptı, nasıl hazırlıklar yapıldı Londra'da, hangi brandler, hangi company'ler Pride'a, LGBTQ üyelerine destek verdiler. Hadi hep beraber izleyelim. Diğer bahsetmek istediğim bir konu ise daha önceden, yıllar öncesinde bazı company'ler nelere destek verdiklerini, kendi profillerini, ideolojilerini çok fazla göstermek istemezdi. Ama artık açık açık gösterme taraftarılar. Çünkü hem kendi karakterlerini markaya yansıtıyorlar ve böylelikle geniş kitlelere ulaşıyorlar. Ben bununla ilgili uzun, ciddi bir araştırma yaptım. Mesela bazı firmalar var. Diyelim ki X firması. Londra'da şubesi var, işte Fransa'da şubesi var, İtalya'da şubesi var. Bazı şubeler Pride'a destek verirken maalesef Türkiye şubesi ya da Orta Doğu ülkelerdeki şubeleri, Rusya'daki şubeleri destek vermemeyi tercih ediyorlar. Bunun bir sebebi siyaset, diğer bir sebebi ise din.
Bazı Katolikler, bazı Hristiyanlar ve bazı Müslümanlar müşteri kaybetmemek için ya da siyasi açıdan sessiz kalmak istedikleri için Pride'a destek vermiyorlar. Ama halbuki böyle bakıldığı zaman detaylı bir şekilde bazı company'lerin Pride'a destek vermeleri, hayvan haklarına destek vermeleri, bazı hastalıklara destek vermeleri, mesela kanser olsun ya da işte kadın haklarına destek vermeleri, küresel ısınmaya destek vermeleri, bu tam tersine kötü bir sonuç doğurmuyor. Tam tersine daha çok kitlelere ulaşıyor, daha çok ideolojilerini böyle açık açık gösteriyorlar ve 2-3 yıldan beri bakılıyor ki profitleri, kar miktarları daha da artmış. Neler vardı Londra'da? Bazı restoranlar destek verdi, bazı firmalar destek verdi, berberler, kuaförler destek verdi, ayakkabı firmaları destek verdi, Apple destek verdi, Coach, daha sonra Superga, Ferrucci, daha şu an aklıma gelmeyen birçok firma destek verdi. Ama bazı firmalar da sessiz kalmayı tercih ettiler. Bazı işte müşteri kayıplarını yaşamamak için. Halbuki bir erkekle bir erkeğin öpüşmesi ya da bir kadınla bir kadının sevişmesi hiçbir zaman problem değil. Bu ülkeye bakıldığı zaman, başka ülkelere bakıldığı zaman ya da dünyada gerçek problemler var. Umarım bu bir gün anlaşılır. Onlar ne güzel kendi renklerini ortaya koyuyorlar. Maskelerini çıkartmak istediler. İyi ki maskelerini çıkartıyorlar ki biz de onların gerçek yüzlerini görüyoruz. Halbuki ne kadar insan var ki maskelerini çıkarmıyorlar.
By Kawhi Leonard.
Onlar bizim hayatımıza renk kattılar. İyi ki varlar. İyi ki benim bazıları arkadaşlarım. Onlarla hayat daha da yani renkli oldu. En güzel bence destek veren firmalardan bir tanesi MichaelKors oldu. Ben bu videoyu hazırlarken Londra'daki bütün sokakları, bütün firmaları teker teker gözlemlemek istedim. Acaba kimler destek veriyor, kimler destek vermiyor? Çünkü bu kutlamayı 11 Eylül'e ertelendiği için sadece firmalar Pride'a LGBTQ üyelerine destek vermek için kampanyalar, promosyonlar düzenlediler. Ben de bunları Oxford Circus'ta, Regent Street'te, işte East London'da ya da West London'da her yere dolaşarak gözlemlemeye çalıştım kendimce.
Bence en iyi desteği Michael Kors verdi. Ben bu videoyu hazırlarken beni gördüler. Müdüründen tut, çalışanlarından tut, bu videoyu çekerken sana yardım etmek istiyoruz dediler. Yani ilk başta inanamadım. Aşırı arkadaş canlısı. Yani Bubbles'ın içeriye girmesine izin verdiler. Çünkü bazı firmalar köpeklerin içeri girmesine izin vermiyorlar. Eşyalarımıza zarar verir ya da işte dükkana işer, başka şeyler olur, tül, kıl, bir şeyler elbiselere bulaşır diye izin vermek istemiyorlar. Ama artık çoğu firmanın bu tarz ideolojileri değiştiği için Bubbles'la beraber harika bir video yapmama izin verdiler. Zaten biz içeri girdiğimizde Bubbles'ı "Merhaba Bubbles, hoş geldin" diye karşıladılar. Videolarımı çekerken bütün detaylı bir şekilde böyle mi çekelim, şöyle mi çekelim, nasıl yapalım. Ondan sonra işte Michael Kors'la ait küçük bir böyle bir kamyonet gibi bir şey vardı. Onun içinde bana Michael Kors kahvelerinden hazırlamak istediler. Gerçekten aşırı lezzetliydi. Yani böyle sıradan bir kahve gibi değildi. Bilmiyorum ne kullandılar ama daha sonra dediler ki bizim işte donatlarımızdan denemek ister misin? Sana donatlarımızdan verelim. Oranın hiçbir şekilde müşterisi değildim. Hiç alışveriş yapmadım. Yani bir peni bile harcamadım. Ama bana bütün hediyelerini verdiler. Yani ellerinden geldiği kadar yardımcı oldular. Bu konuda gerçekten insanın yani oradan alışveriş yapası yoksa bile ileriki zamanlarda diyorum ki ya oradan işte bir tişört alayım, oradan bir şey alayım. Bugün harika bir konuyla beraberdim. LGBTQ üyelerini destekleyen gerçekten bütün firmalara çok teşekkür ediyorum. Daha başka haksızlıkları ya da başka şeyleri, farkındalıkları destekleyen firmalara buradan çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki açık açık hiçbir şeyden korkmadan ideolojilerini, kendi kafa yapılarını, profillerini gösteriyorlar. Yoksa bu ülke zaten onlar da olmadan çok çekilmez bir hal alırdı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>